Evet arkadaşlar bugün birlikte Evet arkadaşlar bugün kırk iki tane star hediyesi açacağız. İlk önce ilk starları açalım. Bence çok iyi şeyler çıkacak. Hayır ya, çok iyi şeyler çıkmıyor. Ne tıkla tıkla. <sighs> Olmayacak. Hadi Süper Ender. Ender, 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 Ender istemiyorum Ender. Bu hesap mı şanssız yoksa ben mi dokununca şanssız oluyorum? Şöyle. Aa, Süper Ender. Bunları açmasaydım keşke. Hiçbir şey çıkmıyor ki. Çıkmıyor hiçbir şey. Kaç tane Ender açtım bilmiyorum şu an. Hadi ya, Süper Ender çıktı en fazla. Süper Ender oldu yine.
Karşıtı niye geçmedi de geçer bir sene
Ya bu ne? Maksimum en fazla Süper Ender oluyor. Destansı bile göremedik.
Ne yarayım, neye yarayım?
Yok, göremiyoruz, göremiyoruz. Aa, destansı. Ya bu ne ya? Mina gülüyor burada. Destansı. Lan Dragon'un kostümü. He, anladım, Dragon'un kostümü. Destansı. Evet. Dynamike üzerine emoji çıktı. Destansı. Destansı yine. Ya en fazla destansı çıkmaya başladı artık.
Belki davurmasan kahkesi var ha.
İyi, üf ya. Neyse artık. Hadi açıl açıl. Şimdi yine başlayacak bir. Süper Ender. Tik kafası çıktı neden? Ya bu ne, iyi bir şey çıkmıyor ki. Ne yazıklar olsun ya. Böyle kutunun demeden bir şey çıktı. Şimdi buradaki ödülleri alacağız.
Bu arada şey on üç bin kupaya kasmayı unutmuşum. Gelin birlikte kasak. İlk önce burada bedava ödül alarak da bir elmas ne? Neyse. Biz güç puanı, güç puanı da zenginiz baya. Gerçekten baya. Neyse burada waffle alarak. Waffle mıdır neydi? Lan oyun oyunda attı bize. Lan bu nasıl bir şey? Lan bu çok garip oğlum, gördünüz mü? Neyse burada Ziggy'yi açık bari. Ziggy açılacak zaten. Yeni karakterime hayırlı olsun. Spike. İşte buradan şimdi bakıyoruz. Ay. Burada bir sürü şey var. Ne bileyim adını unuttum. Neyse artık bir tane savaşçı seçeyim. Ne seçsem bilmiyorum hiç. Böyle bunu Colt seçecek. Colt seçecek. İlk önce biraz Colt'la başlayalım. Bu arada sonuna kadar izlemeyi unutmayın çünkü çünkü şey S I Star Drop'u açacağız. S I S I Star neydi ya? S I Star kutusu. Ya unuttum işte adını. Hemen unutuyorum. Hediyesi, pardon hediyesi. Neyse şimdi Colt'la oynayak. Hayır iki çift hesaplaşmaya gidelim de neyse. Ya bu adam A F K ya, A F K. Yok bir de şey basıyor ya. Hayır Miko'yu istemiyorum. Ha böyle bir bak var. Kırmızı olabiliyoruz böyle lan. Burada hiç kimse bize göremiyor. Gel bir sen, gel bir sen, gel bir, gel bir. Gel bir. Hayır seni alamadım. Hayır ben nasıl Merve kaçırmayı başardım. Kaç. Senin yanına geleyim. De. De var da. Ya yine öldüm ya, öldüm, istemiyorum ölmek.
Ne oynasın bilmiyorum hiç. Bence burada Dynamike uygun gibi. Evet, aynen öyle, tek hesaplaşma. Şöyle hemen bunları da alak. Aa, ödül de var. Ödülleri de alak. Şöyle nerede nerede tek hesaplaşma? Evet, burada. <clears throat> Bu arada siz de bin pardon on bin üç yüz kupaya ulaşırken siz de abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben biraz şey yüz kupa geçsin. Ondan sonra size en son getireceğim, en son iki maç. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi bakalım diğer karakterimize geçecek. Hmm, şimdi şu karaktere geçiyoruz. Eve'ye mi geçsek? Yok ya. Şimdi Leon'a geçiyoruz. Bu arada bu beyaz kurt Leon sizde var mı? Yorumlara yazınız. Bayağı nadir kesilmişti. Dün gelmişti, aldım onu. Şaka şaka. Ne şeyden çıkmıştı. Neyse şimdi oynayalım. Şöyle alak ilk kutumuzu. Hayır. Tut gelme. Uf, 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 aldım. Bu çakallara bak. <laughs> Birbirine saldırdılar, ben çıkıyorum. Neyse. Şöyle ben görünmez olayım. Adımı şaşırtayım. Aa, Meeple mı şaşırt? Yok, adam tahmin etti. Hayır, ölmek istemiyorum, hayır. Kaç kaçın kaçın kaçın. Gel lan buraya. Seni öldüreceğim. Hemen kaç. Çakaları ben öldüreceğim. Gel lan buraya. Uuu, bu şeyini sen. Beni öldüremezsin ki. Yes be. <clears throat> Şimdi bir maçı daha oynayak. Ve şimdi devam ediyoruz. Son iki maç.
Let's go!
Oha ya, nasıl yenilebilir? Oha oha oha. Sen çok kötü oldun. Hayır ya. Neyse.
Let the spectacle commence!
Ana bir şey tamamlamışız. Mücadele. Zaten bunu açmayacağım. Açmayacağım. Maksimum ender fazla. Neyse. Aa, benim aslan Cordelius'um varmış burada. Şimdi Cordelius'la son maçı bitiriyoruz. Son iki maçı bitiriyoruz. Ya da üç maç. Size söz veriyorum, kaybetmeyeceğim. Çünkü videoda söz vermiştim, hiç kaybetmedim. Şimdi Rosa ile ulti de olacak galiba. Ama Rosa giren hayır hayır. Hayır şeker. Ama susturayım mı? Yok. Gel lan buraya. İnşallah. Hayır hayır hayır. Az önce. Uf, öldürdük. Bir daha bak. Uf, çok iyiydi. Şöyle bakayım. Zaten ben niye kontrol ediyorum? Zaten bir yakın yaklaşık ulti olacak ve anlayacağım. Anlayacağım. Ve orada susturak ve salacak. Hayır. Hayır hayır. Ya bunlar bot galiba ya. Şimdi. Öyle boş boş. Kalkacağım çünkü nerede olduğunu bilmiyorum. Yes ve kazandık. Şimdi bu iki maçta galiba. Son maçı Cordelius'la bitireceğim. Şimdi yükümüzü alak hemen. Hemen yükümüzü alak. Evet, devam ediyoruz şu anda. Ama Surge bizi zorluyor. Surge inşallah beni bilmezsin. Ha, ben böyle bir taktik yapacağım.
Ultiyi kullanmadım, ben öldürdüm. Susturucu sayesinde, susturucu olmasaydık şu anda Savaş bizi öldürmüştü. Ha. Göklerde kartal gibi. Ya hayır ya, alacaktım bunu. Neyse şöyle ışınlanayım. Gel. Gel buraya. Gel buraya kral. Beni öldürmen imkansız. Aynen aynen diyor. Seni susturacağım dur. Susturacağım. Hay boşa attık onu. Dur seni bunun içine alacağım. O. Şunu içine aldım. Ya bu ne? Tutturamadım. Neyse Colt öldürdü. Colt sen biraz daha yaklaş, ben seni atayım. Aha Spike. Uf, öldürdük. Böyle adama kalp atacak beni. Yoksa ne yemeyecek biz. Karakterimize. O da bir taktik. Ve son maçımız. beş kupa kaldı ve son maçımız bu. Şimdi başlıyoruz. Eğer gelirse ben ona susturucuyum. Aa böyle ulti kazanırım. Adamla takım olsak mı ya? Yok ya, olmayak. Adamı susturak. İnşallah ölmeyiz takım olmadık diye. Yok adam taktik yapıyor. Birisi var mı diye kontrol ediyorum. <clears throat> Birisi var mı diye. Birisi var mı diye kontrol ediyorum hemen. Yokmuş buralarda. Neyse buradaki beleş yükü alak. Bir de orada bir tane daha vardı. <clears throat> Şu anda ilk dörde girdik. Hmm, şimdi şöyle. Hayır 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 hayır, hayır, hayır. Ölmek istemiyorum. Sıkıldık diye. Aksesuar mı? Ya ikisi takım olmuş. Hayır burada Kenji var. Beni öldüremezsin ki Kenji'cik.
Ben de böyle yapalım, hadi bakalım. Şimdi son maçımızda oynadık. Buradaki ödülümüzü de alalım bari. Bir şey çıkmayacak ki biliyorum ben. Evet, aynen öyle. Şimdi ilk ödülümüze başlıyoruz. Ve zaten bunda bir şey çıkmayacak ki. iki yüz elli kredi. Hadi. Bu son. Bu son. Ve açıyordum. Açıyordum. Gözümü kapattım. Açıyordum. Ya bu ne bu? Çok kötüydü ya, bu ne? Hadi bugün videomuzun son günü, pardon son günü değil de bu videomuz sağlıkta kalın, hoşça kalın, size görüşürüz. Kendinize de iyi bakın. Hadi bay bay.